Koronavirüsü belirti takvimi. 1 ile 3 gün arasında. Soğuk algınlığı ve gribe benzeyen belirtiler ortaya çıkar. Hafif ateş ve boğaz ağrısı görülebilir. Bağışıklık zayıfsa mide bulantısı ve ishal görülebilir. Dördüncü gün, boğaz ağrısı şiddetlenir, ses boğuklaşır. Yeme ve içmede zorluk yaşanabilir. Hafif baş ağrısı ile birlikte ishal başlar. Beşinci gün, boğaz ağrısı çok şiddetlenir. Yeme ve içme oldukça ağrılı bir hale gelir. Vücudu ve uzuvları hareket ettirmek sancılı olur, eklem ağrıları görülür. Altıncı gün, kuru öksürük başlar, konuşurken yutkunurken boğaz ağrısı şiddetlenir. Şiddetli bitkinlik başlar, mide bulantısı artar. Zaman zaman nefes almada zorluk yaşanır. İshal ve kusma şiddetlenir. 7. gün, ateş 38 dereceye yükselir. Öksürük ve balgam çok şiddetlenir. Vücut ve baş ağrılarıyla birlikte kusma çok şiddetli bir hale gelir. 8. gün, soluk alıp vermek çok güç bir hale gelir. Göğüs bölgesi çok ağır olarak hissedilir. Öksürükle birlikte baş ve eklem ağrıları son derece artar. Vücut sıcaklığı 38 derecenin üzerine çıkar. 9. gün, tüm belirtiler şiddetle artar, yüz veya dudaklarda mavileşme görülür. Öksürük ve balgam çok şiddetlenir. Vücut ve baş ağrılarıyla birlikte kusma çok şiddetli bir hale gelir. Kendinizi dikkatle takip edin. Bu belirtilere sahipseniz hemen tıbbi yardım alın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.